Yüzerken bunu görürseniz hemen sudan çıkın. Yüzme hayatımızdaki en keyifli ve en sağlıklı aktivitelerden biridir. Denizde veya okyanusta yüzerken renkli su altı dünyasının tadını çıkarabilirsiniz. Ancak çoğu insan okyanusta yaşayan bazı hayvanlarla karşılaşmanın ölümcül olabileceğini asla hayal edemez. Denizlerde ve okyanuslarda yaşayan en güzel ve en küçük yaratıkların bile size ciddi zararlar verebileceğini bilmelisiniz. Bazıları kötü ısırıklarla zarar verirken diğerleri doğrudan öldürebilir. Bu videoda suda yaşayan en ölümcül 10 hayvanla tanışacaksınız. Bu yaratıkları kafanıza iyice kazıyın. Yüzerken onlara rastlarsanız mümkün olan en kısa zamanda sudan çıkın. Çok çeşitli türde tehlikeleri ve bunlardan nasıl uzak durulacağını öğrenmek için kanalımıza abone olun. Hayata olumlu bakarak sadece bu bilgileri değil, diğer birçok yararlı videoyu da bulacaksınız. Günde birkaç kez güncellememiz olduğu için bu bildirim zilini çalmayı unutmayın. Çoğu dalgıç, kaplan köpek balığı, büyük beyaz köpek balığı ya da boğa köpek balığı gibi deniz yırtıcılarının saldırılarından endişe duyar. Ancak yaygın inanca rağmen köpek balığı saldırıları aslında oldukça nadirdir. İnsanların ciddi ve genellikle ölümcül şekilde yaralanmalarına neden olabilen deniz canlılarına gelince bunlar genellikle çok daha küçüktür ve daha az bilinirler. Şimdi beraberce bazılarına bir bakalım. 10. Vatoz. İlk görüşte vatozların düz ve geniş gövdelerini gördüğünüzde balıktan başka her şeye benzetebilirsiniz. Ancak bu hayvan standart bir balık görüntüsünde olmasa da gerçekten balıktır. Sığ ve sıcak tropikal ve subtropikal sularda yaşarlar. Bazıları 2 metreye kadar uzayabilir ve ağırlıkları 360 kilograma ulaşabilir. Vatozlar hakkında en şaşırtıcı şey köpek balıklarıyla yakın akraba olmalarıdır. Bir vatozun oldukça uysal olduğu ve sadece kendini savunurken saldırganlaştığı düşünülse de kendisine listemizde boşuna yer bulmamıştır. İnsanların bu balıklarla karşılaşmaları sonucu öldüğü vakalar olmuştur. Örneğin 2006 yılında ünlü doğa bilimci Steve Irwin, Okyanusun En Ölümcül Yaratıkları isminde yeni bir su altı belgeselini çekerken ölmüştür. Kendisinden ürken bir vatoz dikenini kalbine saplamıştır. Ama keskin ve sivri dikenlerinin yanı sıra vatozların kendilerini korumak için zehirleri de vardır. Genellikle okyanus tabanındaki kumun altında saklanırlar. Yanlışlıkla bu balığın üstüne basarsanız bu bacağınızda ağrılı bir yaraya sebep olabilir. Vatoz zehri genellikle ölümcül değildir ancak insanda hücre ve doku ölümüne yol açabilir. Yarası tedavi edilmezse etkilenen uzvun kesilmesi gerekebilir. 9. Aslan balığı.
Aslan balığı hem Güney Pasifik Okyanusu hem de Karayip Denizi'nde görülebilir. Birçok insanın düşündüğünün aksine aslan balıkları zehirli değildir ve pişirip yenmesinde sakınca yoktur. Fakat canlıyken ciddi derecede tehlikelidirler. Aslan balığının iğne kadar sivri çok sayıda karın, sırt ve anal yüzgeçleri vardır ve bunların hepsi zehirlidir. Sivri iğnelerinden herhangi biri batarsa etkilenen yerde büyük acı hissedersiniz. Doğru bir müdahale yapılmazsa şişlik ve kabarma olur. Başka bir tehlike de yarada bir enfeksiyon oluşması ihtimalidir. En kötü vakalarda ise kişinin zehre karşı alerjik bir reaksiyonu olabilir. Bu durumda vücut alerji kaynaklı şoka girip ölümle sonuçlanabilecek sorunlara yol açabilir. 8. Çiçek Deniz Kestanesi. Bu güzel yaratıklar Hint Okyanusu ve Batı Pasifik Okyanusu'nda yaşamaktadır. Akvaryumunuzda olması gereken bir şey gibi görünmelerine rağmen dokunmaktan kaçınmak gerekir. Çiçek deniz kestaneleri bilinçsiz dalgıçlar için ölümcül olabilir. Tüm deniz kestanelerinin en tehlikelisidir ve bu şekilde Guinness Dünya Rekorlarına bile girmiştir. Düşünülenin tersine deniz kestanelerinin zehirleri dikenlerinde değildir. Pedisel olarak da bilinen üçgen şeklindeki kollarındadır ve batırarak zehri zerk etmelerini sağlayan uzantılara sahiptirler. Deniz kestanesi bir insanı zehirlerse bu durum kasılmalar, kas spazmı, felç, şok ve ölümle sonuçlanır. Bu yüzden bu güzel çiçeklere asla dokunmamalısınız. Çıplak deriye temas ettiklerinde hemen zehirlerler. Çiçek deniz kestanelerinin epey bir zamansız ölümün sorumlusu olduğunu unutmayın. 7. Endonezya zarganası. Endonezya zarganası zehirli veya saldırgan değildir ve büyük keskin dişleri yoktur. Peki onu listemize dahil etmemize sebep olan sizce nedir? Bu balıkların tehlikesi tamamen vücut şekilleriyle alakalıdır. Hançere benzerler ve yüzeye yakın yüzerler. Zaman zaman kendilerini suyun dışına fırlatıp saatte 60 km hıza ulaşabilirler. Uzun sivri çeneleri zarganaları 90 cm uzunluğundaki mızraklara dönüştürür. İnsanların bu hayvanla yollarının kesiştiği vakalar vardır. Muhtemelen bu tür yakınlaşmaların korkunç sonuçlarını hayal edebilirsiniz. Kısacası bu şaşırtıcı derecede tehlikeli balık çok sayıda ölüm ve yaralanmalara sebep olmuştur. 6. Elektrikli yılan balığı. Elektrikli yılan balıkları Amazon ve Orinoco nehirlerinde yaşar. Bu avcı balıklar zehirli değildir. Keskin dikenleri veya yüzgeçleri de yoktur. Onlar sadece elektriklidir. Bu sıra dışı balıklar 600 voltluk bir elektrik akımına sahiptir. Bu güç vücutlarındaki 6000'den fazla elektrolit hücresinden kaynaklanır. Bu derecede bir voltaj insanlarda kalp yetmezliğine yol açabilir. Yani Amazon'da yüzmeye karar vermeden önce suda uzun yılan benzeri yaratıkların olup olmadığını bir kontrol edin.
5. Barakuda. Barakudalar tropik sularda, derin okyanuslarda, kıta sahanlığı boyunca veya mercan resiflerine yakın bölgelerde yaşarlar. Sayısız türleri arasında özellikle bizim ilgimizi çeken bir tanesi vardır. Büyük barakuda. Bu balık torpido şeklinde bir gövdeye sahiptir ve 180 cm uzunluğa kadar büyüyebilir. Bu saldırgan bir avcıdır. Zehirli değildir ama asıl tehlike oluşturan yanı korkunç keskinlikteki dişleridir. Çoğu köpek balığından farklı olarak barakudalar insanlara özellikle de dalış yaparken parlak bir şey giymişlerse bilerek saldırırlar. Barakudanın bir ısırığı ciddi yaralanmalara neden olabilir ve bu da kan kaybından ölüme kadar giden sonuçlar doğurabilir. Üstelik barakudalar sudan dışarı atlayıp teknelerdeki insanlara saldırmak gibi kötü bir üne de sahiptir. 4. Mavi halkalı ahtapot. Mavi halkalı ahtapotlar Hint ve Pasifik Okyanusu'nda mercan resiflerinde ve gelgit sonucu kıyılarda oluşan kaya havuzlarında yaşarlar. Bu inanılmaz güzellikteki yaratıklar olağan dışı renkleriyle dikkat çekerler. Ancak yanınızda yüzen halkalı bir ahtapot fark ederseniz olabildiğince hızlı uzaklaşmanız gerekir. Bir mavi halkalı ahtapot sadece birkaç dakika içinde 26 yetişkini öldürecek kadar zehirlidir. Bu hayvanlar saldırgan değildir ve insanlardan uzak dururlar. Fakat birine rastlarsanız ve kendini varlığınızdan dolayı tehdit altında hissederse halkaları renk değiştirir. Bu geri çekilmeniz gerektiğini işaret eden bir durumdur. Mavi halkalı ahtapotun ısırmasının en tehlikeli yanı neredeyse hiç acı vermemesidir. Bu sebeple insanlar büyük bir tehlikede olduklarını anlamazlar. Kurbanlar bir sorun olduğunu boğulmaya veya felç geçirmeye başladıklarında anlarlar. Diğer belirtiler arasında mide bulantısı, körlük ve kalp yetmezliği bulunur. Bu ahtapot tarafından ısırılan insanlar genellikle birkaç dakika içinde ölürler. Ve mavi gözlü ahtapot zehrine karşı henüz bir panzehir bulunmadığından bu yaratıktan da olabildiğince uzak durun. 3. Resif taş balığı. Muhtemelen isminden anlayabileceğiniz gibi resif taş balığı Hint ve Pasifik Okyanusu'ndaki tropik mercan kayalıklarında yaşamaktadır. Bu balığı Kızıldeniz'den tutun Büyük Set resifine kadar her yerde bulabilirsiniz. Gezegendeki en zehirli balığa bir merhaba deyin. Taş balığını bu kadar ölümcül yapan birkaç şey vardır. Her şeyden önce bu yaratık doğal çevresiyle o kadar iyi uyum sağlayabilir ki özellikle dikkat etseniz bile fark edemezsiniz. Bu nedenle bu balığın üstüne basmak çok kolaydır. Bu da bizi ikinci aşamaya götürür. Taş balığının sırtında bir dizi diken vardır. Eğer kendini tehdit altında hissederse ya da biri üstüne basarsa bu dikenleri çıkarıp hasmını zehirlemek için kullanır. Üstündeki basınç ne kadar fazla olursa balık da o kadar zehir üretir. Üstelik taş balıkları sudan çıkarılsa bile tehlike arz eder. Çünkü zehri karada 24 saat daha etkili kalır.
Bu balığın zehri şiddetli ağrıya neden olur. İnsanlar o kadar çok acı çekerler ki yaralı uzuvlarının kesilmesi için yalvardıkları vakalar olmuştur. Sokmanın diğer sonuçları hızla şişme, kaslarda zayıflık, doku ölümü, geçici felç ve kalp yetmezliği olabilir. Böbrekler genellikle taş balığı sokmasının sonradan ortaya çıkan etkilerinden zarar görür. Ayrıca kurban iyileştikten sonra bile etkilenen uzuvda haftalarca ağrı hisseder. Neyse ki çok az olay ölümle sonuçlanır. Çünkü taş balıkları için bir panzehir vardır. Bu arada bu zehir Avustralya'da panzehri en çok kullanılan ikinci zehirdir. 2. Koni salyangozu. Bu güzel salyangoza baktığınızda muhtemelen ne kadar sevimli göründüğünü düşünürsünüz. Kabuğundaki desen insanda hayranlık oluşturur. Ama buna aldanmamak gerekir. Koni salyangozu dünyanın en tehlikeli yaratıkları listesinin başındadır. Bu son derece zehirli hayvanlar Hint Pasifik bölgesinde, Avustralya, Hint Okyanusu ve Fransız Polinezyası'nda yaşarlar. Mercan ve kayaların altında saklandıkları sığ resifleri tercih ederler. Hiçbir şeyden haberi olmadan denizde kabuk toplayanlar bu 9 santimetre uzunluğundaki yaratıkların güzelliğinden etkilenir. Ancak yakalamak için ona doğru hevesle yüzdükleri sırada bu salyangozun zehrinin bir damlasının 20 kişiyi öldürebileceği hakkında hiçbir fikirleri yoktur. Koni salyangozunun ölümcül bir nörotoksinle dolu küçük zıpkınları vardır. Eğer bu yaratık tehdit altındaysa bu zıpkınları her yöne fırlatır. Bunlar insan derisini kolayca deler. Ama av olarak erişkin bir salyangoz seçecek kadar şanssızsanız dikenlerinin bir dalış elbisesini bile delebileceğini belirtelim. Oldukça korkutucu olan şey ise bu salyangozun soktuğuna dair belirtilerin hemen ortaya çıkmayacağı veya saatlerce hatta günlerce gecikebileceği gerçeğidir. Koni salyangozlarının kurbanı olan insanlar keskin acı, şişlik ve uyuşukluk yaşarlar. Sokma vakası özellikle kötüyse kas felcine, solunum yetmezliğine ve hatta görme bozukluklarına neden olabilir. Koni salyangozunun bir türü sigara salyangozu olarak adlandırılmıştır ve bu türün zehri özellikle ölümcüldür. Nihayetinde bu salyangozun ismini aldığı durum, kurbanın ölmeden önce ancak bir sigara içecek kadar yeterli zamanının olmasıdır. Koni salyangozlarının zıpkınları yüzünden kayıt altına alınmış 30 adet ölüm vakası söz konusudur. Ancak hiç kimse bunların dışında kaç tane ölüm vakasının rapor edilmediğini bilmiyor. En kötü yanı da henüz bir panzehirin bulunmamış olmasıdır. 1. Kutu denizanası. Kutu denizanası Hint ve Pasifik okyanuslarında yaygın bulunur. Bu yaratıklar kutulara benzeyen karemsi çanlara ve sayısız sarkan uzun dokunaçlara sahiptir. Dokunaçlarının bir kısmı 3 metreye kadar uzayabilir. Her bir dokunaç kurbana zehrini zerk ettiği yaklaşık 500 bin mikroskobik zıpkın içerir.
Diğer deniz analarının aksine kutu deniz anası avcıdır. İnce dokunaçlarını insanların bacaklarına veya vücutlarına sararak onlara kolaylıkla yapışabilir. Sokması o kadar azap veren bir acıya sebep olur ki insanlar hemen şoka girebilirler. Bu durumda en olası sonuç kalp yetmezliği veya boğulma olur. Çünkü kurbanlar kıyıya geri dönemezler. 1954'ten beri kutu deniz anası saldırılarından dolayı yaklaşık 5600 ölüm vakası kaydedilmiştir. Saldırıya uğrayan kişi hayatta kalsa bile olaydan haftalar sonra dahi acı çekmeye devam eder. Bu yüzen canavara temas edip kıyıya ulaşmayı başarırsanız etkilenen bölgeyi derhal sirkeyle yıkayın. Sonra görebildiğiniz dokunaçları derinizden koparmak için ince bir cımbız kullanın. Bundan sonra soktuğu yeri en az 20 dakika 45 derece sıcaklıktaki suya batırın. Bu videoda bahsedilen zehirli yaratıkların herhangi birine rastladınız mı? Eğer öyleyse lütfen aşağıdaki yorumlarda deneyiminizden bahsedin. Bu videoyu izledikten sonra artık bu tehlikeli deniz yaratıklarına çok dikkat etmek gerektiğini düşünüyorsanız beğen tuşuna basın.